Size merhabalar arkadaşlar. Bugün size Özgür slime videosu çekeceğiz.
Herkese merhaba. Özge'nin pratik mutfağı ve hayata dair her şey yeni adıyla Özge ve Ceren'le Eğlenceli Dakikalar kanalımıza hoş geldiniz.
Ceren. Bir dakikalar. Hoş geldiniz.
Bugün yine slime videomuz var.
Evet, bu özgür bir slime.
Ee, yalnız bu sefer evet e, challenge demeyelim değil mi Ceren?
İstediğimiz oldu.
Bu sefer eğlen, eğleneceğiz, meydan okumayacağız. Bu sefer herkes özgür slime yapacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle benim rengim pembe.
Aa, benim de sarı.
Bugün büyük bir slime yapacağız yalnız biz.
Evet, büyük bu kum.
Büyük kocaman bir slime olacak.
Hadi o zaman başlayalım.
Ceren'cim e, ortak kullanacağımız için malzemeleri haydi başlayalım. Bir an evvel arkadaşları da. Dur.
Aa, böyle dökeceğim ben.
Böyle açalım evet. Nasıl hepsini dökeceğiz?
Hepsini dökeceğim.
Emin misin hepsini dökeceğimize?
Evet. Bugün kocaman bir slime yapalım anne.
Geçen yaptığımız slime'lar efsane olmuş arkadaşlar. Hala oynuyoruz.
Hem hala aynı, evet. Bugün bugün.
Pofidik pofidik, çıtır çıtır.
Oha, benimki büyüdü.
Rengi çok güzel. Şöyle malzemeleri çekeyim siz de görün.
Oha. Ay, benimki bitti mi?
İyice iyice akıt Ceren. Böyle tutarsan akar şöyle. Şöyle altından vur. İçine düşürmeyelim. Şöyle birazcık, bence birazcık ayır anneciğim.
Tamam, bitti galiba benimki.
Biraz daha şöyle tutarsan hepsi düşsün.
Ama zaten çok büyük. Yeter.
Şimdi herkes içine özgür istediğini katacak.
Oha, bu slime'lar çok güzel.
Ceren'in rengi muhteşem yalnız. Ceren yalnız o rengini koruman lazım biliyorsun değil mi hayatım?
Evet, tıraş köpüğü katınca çok az katmam.
Evet. Tıraş köpüğü.
Yoksa katmasam da. Seninki yine çok güzel. Ama benimki de efsane.
Hayır, senin fosforlu sarı çok güzel.
Bir yaklaştırıp göstermek istiyorum ben.
Evet, sen göster.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Benimki de pembe.
Hem o güzel.
Gönlüm sizde. Çok güzel bakın. Ama işte şimdi bu ölçü çok önemli arkadaşlar. İçine şey koyduğumuzda tıraş köpüğü şey olacak. Ben şimdi azıcık şampuan ekleyeceğim.
Şampuan mı?
Evet, azıcık. Bu da beyaz bak. Gördün mü?
Ben de biraz şey
Bu da rengini.
şöyle. Tamam.
Ceren dikkat et. Renkleri çok gider.
Katmayayım.
Mesela ben de birazcık mor. Sıvı sabun. Sen benden iste Ceren. Arkadaşlar rahat görsün diye şöyle indireceğim çünkü.
Anne, ben biraz şampuan katacağım.
Elimizi sürmüyoruz yüzümüze.
Şampuan verir misin lütfen?
Ceren'cim elimizi yüzümüze sürmüyoruz.
Tamam, şampuan verir misin lütfen?
Slime süresince. Biliyorsun değil mi? Sen bu konuda çok dikkatlisindir. Bak Ceren'cim kaşığımızı dikkatli koy. Yarısı slime'ın burada kalıyor.
Yeter bu kadar.
Ben birazcık krem arkadaşlar. Ee, yumuşak ve pofuduk. Çıt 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 çıt. Bakalım.
Ben biraz yaklaştırdım lütfen.
Azıcık daha. Biraz daha.
<laughs> Kremin dokusu çok hoşuma gidiyor.
Ben de biraz krem biraz.
İşte bu kadar. Üç parmak ucu kadar koydum. Şimdi azıcık karıştırıyorum.
Ben bir parmak koyuyorum çünkü kremin fazlası güzel yapmıyor. <laughs> Ay rengi çok güzel benimki de.
Ceren'cim, senin slime'ın yarısı dışarıda. Kaşığını koyarken lütfen sıyırıp koy bir tane.
Ay köpük zamanı.
Biraz karıştır bence Ceren.
Hayır, ben köpük istiyorum.
Tamam, vereceğim zaten ama biraz karıştır.
Hadi köpük.
İyi, sen acele ettin, al. Senin için çalkalayayım. Ben önce simini koyacağım arkadaşlar.
Köpük.
Sim. Of, yeşilin güzelliğine bakar mısınız şöyle dökülürken?
Yeter.
Of of.
Karıştırma zamanı. Çok açıldı. Çok güzel bir renk.
Ceren, bunu da sana ayırdım.
Yuh.
<laughs>
Benimki ne kadar?
Bakar mısınız? Harika bir sim. İşte yarısını ben kattım, yarısını sana ayırdım anneciğim.
Oha, seninki de çok yakışıklı. Benimkine bak.
Seninkinde de yeşil de parlayacak güzel.
Ben çok azıcık bir veresin. Altı bu. Açtım.
Evet.
Çarptı.
Simimiz de tamamdır arkadaşlar.
Gitsin istemiyorum. Benimki.
Rengimden hala bir şey kaybolmadı. Sadece biraz koyu oldu.
Benimki de.
Çok açık bir pembeydi.
Oha.
Koyu pembeye döndü.
Aa, bu benim yaptığım slime'a benzedi.
Ya evet ya. Geçen yaptığın slime'a benzedi biraz.
Çok yapmasaydım.
Ceren'cim şöyle yap.
Ben yine geldim.
Yo, bu şimdi açacak. <laughs> Tıraş köpüğü rengini açacak. Haydi arkadaşlar. Puf puf slime'lar. <laughs>
Bunu yeni gidecek arkadaşlar. Şimdi bakın annem lezir.
Hayır.
Lezir bir durum olacak.
Hayır. Sadece açık pembe olacak işte.
Lezir olacak.
Aa, hayır. Hayır. Lütfen slime. Ceren'i dinleme, beni dinle.
Dinle lütfen, dinle lütfen, yalvarıyorum.
Hayır, açık pembe oldu. İyi, korktuğumuz gibi değil. Ceren'cim slime'ını sen kendin yap.
Benim çok olmadı.
Pofidik, pofidik, pofi. Ben senden daha çok sıktım çünkü.
Hmm. Ama benimki yenge gider.
Benim tıraş köpüğüm daha fazla.
Çünkü benimkini yenge.
Yo, bence kontrollü biraz daha tıraş köpüğü katabilirsin Ceren. Tarhana çorbası gibi oldu. Pembe naneyle.
Ya bu ne?
Aa, koyu renk oldu. İşte tıraş köpüğüyle biraz aç.
Şöyle slime'dan alayım.
Tıraş köpüğüyle.
Tıraş köpüğünü ver çabuk.
Tıraş köpüğüyle biraz daha açabilirsin.
Anne.
Ama çok güzel bir rengi var.
Ver şu tıraş.
Çim yeşili gibi. Seninkinde. Kontrollü koy. Bir bak, sonra bir daha yap.
Ver.
Aa, slime'ını koyma.
Açık rengi.
Evet, ben şimdi birazdan boraksımı ekleyip hemen oynamaya geçeceğim.
Bunların rengi değişti. Yeşil oldu benimki.
Ay Ceren, o ne güzel bir renk. Yakından göster istersen götürüp arkadaşlara.
Yok şimdi bir daha yapamam. Hazır önce gösteririm.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Biraz daha. Ay.
Of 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 of.
Peçete, peçete yok mu?
Ceren'cim şu anda peçetemiz yok burada. Şu anda getiremeyiz de.
Ben getireyim. Simimi katıyorum. Hata yapsam da durmuyorum.
İstersen sen gidip alabilirsin peçete yani. Ben yaparken.
Hata yapsam da yine durmuyorum. Güzel simim seni seviyorum.
Arkadaşlar benimki pembe, üzerinde nane dökülmüş gibi, çok güzel.
Benimki de nane yeşili.
Şimdi ben en can alıcı nokta boraksıma geçmek istiyorum.
E ben de geleceğim.
Silijelimi.
E benimki ben ben.
Aa, çalkalamadım. Çok güzel olmuş seninki, harika.
Seninki çok güzel oldu. Aa, çok yaptım.
Ben yeşile bayılırım.
Tıraş köpüğünü ver. Çabuk ver tıraş köpüğünü.
Ceren'cim bir dakika.
Lazım.
Çabuk verir misin demek istedin galiba.
Hadi.
Anneciğim. Oo, boraksımızı koyunca hemen katılaşmaya başladı bile.
Anne hadi ben de
Ne istedin?
tıraş köpüğü tabii ki. Onsuz duramam ben. Şu renk olsun istiyorum.
Çıtır çıtır geçen yaptığımız slime'ları arkadaşlar, o videoyu kaçırdıysanız lütfen izleyin.
Şu
Ceren'le videolarımız, şey slime'larımız efsane oldu. Hala oynuyoruz ve hala çıtır çıtır. Çok güzel paraşütler, balonlar oluyor.
Aa, yenge açık yeşil oldu.
Ben bunları Ceren'in önünden kaldırayım. Çünkü Ceren'in biliyorsunuz ki malzemeyle şeyi yok.
Ben sevdim. Sevdim bu yenge.
Çok güzel Ceren, bayıldım ben.
Boraksımı alayım ben.
Çalkala koy. Çok koyma Ceren, kontrolü koy. Büyük olduğu için o.
O senin katılaşmış mı? Durmam o zaman.
If you go to catch a dream I never got to know. I'm growing on, I pack my bags and I don't like to be alone. But if you go, just spread your wings and I never had to grow. You are never ever out there on your own. Oh, I am all the things I've done. I am all the things I want. Gotta think about it. Gotta dream about it. Gotta find a way to do the things that make you feel the love. Gotta think about it. Gotta dream about it.
Dur.
Ceren yeter ama. Tamam bir tane.
Ben seviyorum.
Tamam Ceren, tadı kaçıyor ya.
Ben de kolunu tutma. Kolunu yapmasan öyle.
Ay şöyle yapıyorum fıstığım.
E yapma.
Arkadaşım, dostum. Hı.
Çekil. Bakayım.
Ya arkadaşım ellerin ne kremli kremli ya.
<laughs> Ne kremi? Köpük bu.
Evet.
<laughs>
Şimdi finish yapacağım arkadaşlar. Siz bitiş yapacağım ama önce şunu bir göstereyim be.
Hayır.
Bakın bakın.
İlk şu güzellik.
Huhu! Dev pofuduk slime'ları. Ceren bir balon yap da ya. Şurada bir gösteri yap ya. Bırak tıraş köpüğü koymayı ya.
Tamam. Ay şuradaki.
İnanın video kapandıktan sonra Ceren bir balonlar yapıyor. Size anlatamam.
Yapayım. Şöyle bir ayak da yapayım.
Dev böyle. Huhu! Ben patlatayım mı?
Hayır.
Ya. Hayır sen daha büyüğünü de yapıyorsun hadi.
Ceren yere akıtmış. Bırak maymun, ne yapıyorsun sen yerde?
Aa kıllanır, tüylenir Ceren. Kıllı slime.
Yer ne yapmışsın?
Aa bakın bakın bakın.
Ay.
Arkadaşlar sese bakın.
Çekil bir.
Bakın bakın. Ceren'in masası bugün. Ceren biz bu daha bu masayla oynamayalım ya.
Sen karışma, sen.
Küstüm ben bu masaya. Ama ben videoyu kapayınca artık diyeceksin ki anneciğim tıraş köpüğü al almayacağım.
Sen karışma, tamam mı?
Niye almayacağım? İsraf günahtır.
İsraf günahtırmış.
Bak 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 balonlar çıkıyor. Evet günahtır Ceren'cim. Her şeyin fazlası zarar.
Evet. Bunu bebekliğimden beri söylüyorum.
Ama lütfen. Uuu, içinden bir Özge çıktı.
Arkadaşlar umarım bizimle eğlenmişsinizdir.
Hayır artık lütfen biraz daha bakayım.
Hayır, şimdi yapacağız. Biraz bunu iyice kıvama getirelim. Bir iki saat sonra yine sen yap, bir balon daha yap, bir göstersen. Arkadaşlar bakar mısınız? Umarım bizimle eğlenmişsinizdir.
Gösterin.
Seslere bakın lütfen. Bakın. Of of of. Şuna bak. Bak bak bak.
Bir dakika bir sese bakın. Bir dakika bir sessiz.
Hadi Ceren çıtırdatmaya.
Ay susar mısın be, yapma. Ya yapma, elimden olacağım.
Tamam.
Bir de balon.
Şimdi bir balon şov yap ya. Kapatmadan önce Ceren bize balon şov yapsın.
Bir böyle.
Ama daha devini istiyoruz. Daha dev, daha dev.
Tamam ben bu kadar lafını yapacağım.
Ben de yapıyorum arkadaşlar da benimki nedense daha balon kıvamına gelmiyor.
Ben sana bir balon yapayım mı bak? Çok güzel yaparım ben onu. O senin kıvamın da çok güzelmiş.
Tabii ki çok güzel. Ne zannediyorsun hani?
Zeki yeşile.
Huhu!
Yeşile bırakmadım.
Ve yine Ceren.
<laughs> Aa!
Kıskanç Ceren.
Ya.
Kunda Ceren lütfen.
<laughs> Anne kışkırtma.
Bakın bu kadarcık gitti şeyim.
Kışkırtmam. De. Yine bitmiyorum ben tıraş köpüğünü.
Sen beni kızdır. Ceren'cim.
Ama sen kışkırtmasın.
Ceren'cim. Ben şimdi stres atacağım bununla bakın. Çıtır çıtır. Tamam Ceren'cim, tamam.
Yetti. Bu güzellik yetti.
Sen beni kızdırabilirsin istediğin kadar. Çünkü ben bakın çıtır çıtır slime'ımla stres atıyorum. Şimdi pidemi açıyorum.
Ben sevmişim.
Ramazan pidesi.
Ben pidemden.
Bir dakika.
Yeng açılıyor. Çok güzel bir yeng oluyor benim. Ben bembeyaz yapmak istiyorum. İlk şöyle bir açacağım.
Hayır, hayır, hayır. Protesto ediyorum. Hayır, hayır, hayır. Hadi gel Ceren ikimiz de.
Ceren durmuyor pırasaya. Hayır değil. Hayır değil.
Hadi Ceren gel ikimiz balon şov yapıp arkadaşlara veda edelim. Bitti. Sonunda bitirdi Ceren.
Bir dakika bir dakika bitirene kadar.
Hayır, bitene kadar değil. Hayır.
Oo!
Hayır, hayır, hayır.
Kocaman şeyler. Ramazan pidemi yapıyorum.
Evet, ben şimdi şöyle hop.
Ramazan pidem köpüklü. Kim Ramazan pidesi köpüklü ister Özgen?
Ceren bir dakika dinle.
Bir dakika bir sessizlik.
Bir dakika.
Dur bir sen, dur sen. Dur çıklatma. Çıklatma.
Niye? Sen neresini çıtlatacaksın onun?
Ya yapacağım bak.
Duyulmuyor ki tıraş köpüğünden. Onu bir düzelt önce. Yemin ediyorum çok güzel arkadaşlar. Hadi siz de yapın.
Pidemi hazırlıyorum.
Hadi siz de yapın.
Pide. Güzel pide.
Bakın.
Ay şampuan katayım.
Artık katmıyoruz. Arkadaşlar umarız bizimle eğlenmişsinizdir.
Hayır, kapatmayacağız.
Ceren'cim arkadaşlara veda ederken bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bana ne?
Bu arada unutmayın.
Ya.
Gece Ceren'in yaptığı bu balonları yine göstereceğim. Ama şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Hayır, kapatmayacağız.
Ama Özge'siz ve Ceren'siz lütfen kalmayın.
Hayır.
Hadi.